Beyler, bayanlar, büyükler, küçükler, gençler, yaşlılar, yepyeni bir knockout videosuna hepiniz hoş geldiniz. Emerald Rank'ta oynuyoruz. Moonball'umuz geldi. Bakalım neler olacak. Rakiplerimizi bir tanıyalım. Zixtikov, Aşaşaş, Rikas. Oo, bunlar iyiler. Az önce oynadım ben bunlarla. Arkoves, Çil, Chidonakıl. Evet. Haydi bakalım. Bol şans diliyoruz. Şuradan bir arkadan sızmamız var mı? Baktım. Aa, geldi uyanık kardeşim. Hop. Bir daha hop. Bir daha hop. E tuttum ya. Beni benzettiler arkadaşlar. Beni bir güzel... Ya bu var ya, sanki içine bir şey girmiş gibi bu joystick'in ya. Taş mı toprak mı bir şey kaçmış gibi bu joystick'in. Şunu alma, beni görme, görme beni, görme. Aha, vuramadım. Ya oğlum beni niye... Al kardeş. Bir pas, bir pas. Lan. Neyse. Takas oldu. Takas olduk şu an. Benim arkadaşlarım ölmüyor. Ben ölüyorum sürekli. Adamların iki kili var. İkisi de benim. Al bakayım dostum. Aha. Anlamadım. Onu da vurduk. Bir pas daha alayım kardeş. Yalnız onlar bizi burada döverler. Lan. Evet, evet, evet. Bir pas. Sen de beni at. Lan. At beni. Ah, ah. Lan be. Bir masum olsa işte. İkisini de yakalayacağım onların ya. Ah be. Xbox'ta her şey çok iyiydi. Bir mouse klavye olayımız çok kötü arkadaşlar. Çok keyifliyiz ama Allah kahretmesin.
Arkanda, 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 arkanda beni duymuyorsun ama. La beni at, beni at, beni at. Bak şöyle gider gibi yapıp şu tarafa gidemedim. Gidemedim. Gidemedim, hemen kaçtılar. Şuradan yumruk atıp aşağı düşemez miyim? Benim de yalnız bir canım var ha. Top yok, top yok. Aha. Al sen de, adamlar orada. Vur oğlum. Aha geliyor. Aa! Lan. Lan be. Keşke atsaydım ona zamanında. Yalnız ben herhalde dört kere ben öldüm ya. Takımım bana noob diyor şu an. Yine ben ölüyorum. Ve ne zaman bana atsa vuruyor ya. Hadi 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 bol at. Hadi at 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 at. At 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 at. Ah siktir. Aha dokuz dokuz. Oğlum. Hayır. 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 Püh lan. Benim öleceğim de o kadar belli ki ya. Ah be. Çok öldüm. Hep benim yüzümden oluyor. Bir mal benim anasını satayım. Baksana şimdi beş keresi ben ölmüşümdür. Gençler ben şuradan sızmak istiyorum. Aa onlar da yukarıdan geliyor. Bak şimdi arkaya dönüp bana atacak da biliyorum ama yine de yapamıyorum ya. Şöyle yavaş atsam. <laughs> La tuttum ya be. Arkanda oğlum, arkanda. Arkanda ortağım. Nerede lan o? Aha. La bir siktir git ya.
Ne diyorsun? Yapma ya. Arkadan geliyor. Tamam bir şey var. Tamam tamam benim de Türkiye'de. Hafta sonu buradayız. Tamam. Tamam tamam usta buradayız buradayız yavrucuğum. Ya bu telefon kötü değil. Numara kaydetmiyorum ben ya. Altın numarasını da kaydetmiyorum. Tamam.
Lan kulağım kaşındı, kulağım kaşındı. Açız, açız, açız. Ah.
Tamam tamam buradayız.
Blue team is falling way behind.
Abi nasıl vuruyorsun oradan? Nasıl geçiyorsun?
Tamam.
Yusuf kim ya? Ha bizim Hüseyin mi? Lan vurmadı be. Ya, lan be.
Gold team needs one more point to win the match.
Lan be. Yine yenildik ya. Arkadaş yine yenildik ya. İkisinin de bir canı var.
X point wins.
Aha. Lan.
Team wins.
Püh, ananı sikeyim ya. Bu böyle çok iyi oynuyor ya. Ama düşmüşler. Az önce üçtü bunların rankı. Evet. Olmadı arkadaşlar. Bizi dövdüler. Ama Emerald rank biraz zor tabii. Ben de mal gibi oynadım. Bu bölüm burada bırakalım. Sinirim bozuldu. Diğer bölümde görüşürüz.